Ihlamurun sadece üşütme, grip, nezle, soğuk algınlığa iyi gelmedi. Aynı zamanda beynin fonksiyonlarını artıran asetilkolinin de kalitesini artırdığı ortaya çıkmıştır. Tabii ki burada sadece ıhlamur çayı değil, destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstrakt olacak, çok güçlü. Zeytin çekirdeğiyle olmaz. Zeytin çekirdeğinin destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstrakt olacak. O zaman günde 45-50 tane zeytin çekirdeği yutacaksın ki yarım çay kaşığı ekstrakta bedel olsun. Yani 50 tanesi belki olabilir. Çünkü çekirdek yuttuğunda içerisindeki vitaminler, mineraller, enzimler, flavonoidler, polifenollar vesaire vesaire çözülmediği için buradan yutarsın oradan çıkar bir anlam olmaz. Molekül yapısına kadar dönüşmesi lazım. Molekül. Bağırsak ancak absorbe eder o zaman. Yoksa sen alırsın zeytin çekirdeği yut veya ıhlamur çayı iç. Etkisi olmaz mı? Olur ama çok az olur. Ondan sonra ararsınız ya ben ıhlamur çayı içtim de faydası olmadı. O şekilde değil işte. Destilasyona damıtılırsa bütün vitaminler, mineraller, enzimler, flavonoidler, flavonoidler, fenollar vesaire vesaire çözülür molekül yapısına. Bağırsakta absorbe eder. Evet. Çok güzel bir çalışma yapmış. Uğur Güler, Pınar Güler, Mehmet Çiftçi. 3 tane Türk bilim adamı. Ne yapmışlar? Ihlamurun asetilkolin nörotransmittersinin kalitesini salgıladığını, artırdığını belgelemişlerdir. Evet. Biz de eskiden ne diyordum? Ben diyordum ki işte üşütme, grip, öksürük, nezle için ıhlamur çayı, anason çayı, anason keki, ebem gömeceğin şu şu şekilde karıştır kullan, üşütme, nezle, gribe iyi gelir. Sinirlot, papatya, adaçayı, kekik, ebem gömeceği, ıhlamur karıştır şu şekilde iç diyordum. Ama burada asetilkolinin bile kalitesini artırabilecek birleşimde piperidin ve türevleri tespit edildi. Çok çok enteresan bir buluş yaptılar. Ayrıca antioksidan, antitümör, yani tümör, kanser hücrelerini eritici özelliği tespit edildi. HPV virüsüne karşı bu bayanlar eğer ki tedavi olmasa rahim ağzı kanserine sebep olur. Özellikle bayanlarda. Cin 2, cin 3 falan filan diyor işte. HPV 16. Burada Portekiz Lizbon Üniversitesi tarafından Porto'da klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Ihlamurla ilgili daha çok konuşacağız. Hiç beklemediğimiz bir durum oldu. Yani ıhlamur sadece üşütme, grip, nezle, soğuk algınlığı için içilir diye düşünüyorduk ama son çalışmalar çok enteresan buluşlar yaptılar. İyi ki yapıyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. <laughs> Evet, bir çalışma milyon dolarlık çalışma.